Erciyes Dağı'nın eteklerindeki verimli topraklarda yetişiyor. Kalitesi ve aromasıyla her geçen gün yurt içi ve yurt dışı talebi artıyor.
Tomarza kabak çekirdeğinin taliplisi çoğalmaya başladı. Bundan dolayı da 6-7 tane ülke ihracatımız şu anda başlamak üzere onlarda. Dediğim gibi bu ülkelerde Suudi Arabistan, Fas, Mısır, Tunus, Azerbaycan'da tabii kardeş ülke, orada da bayağı talep var. Biz orayı zaten ihracat olarak saymıyoruz, kendi ülkemiz olarak sayıyoruz. Dediğim gibi inşallah daha ilerleyen zamanlarda bunu daha fazla ülkelere göndermeye çalışacağız.
Kayseri genelinde 375 bin dekar arazide yetiştirilen kabak çekirdeği, Türkiye üretiminin %35'ini karşılıyor.
Yaklaşık olarak yine bir 22-25 bin band arasında rekolte yakalamış oluruz. Fiyat olarak da ağırlıkta geçen sene 80 liraya falan çıkmıştı. Bu sene tahmini fiyat aralığımız 125-130 lira arasında.
Üretici rekolte artışından memnun.
Bu sene güzel. Çekirdek de güzel, dolgunluğu da iyi. Rekoltemiz güzel.
5-10 ton neyse çekirdeğimiz evimizde bekliyor. Ha bu ihracat konusunda da eğer olursa bizim için çok çok iyi olur.